Herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün hepimize mutluluk veren bir çubuk tanıtıyorum arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Herkese mutluluk veren, bundan 3-5 yıl öncesinde ortalığı böyle kasıp kavuran çubuklar vardı. Neydi o? Selfie çubukları. İşte ben de bugün Xiaomi'nin ikisi bir arada diye çıkarttığı, hatta bayağı oldu bunu çıkartalı ama benim işime henüz yeni yarayacak olduğu için yeni aldığım ve videosunu çekmek istediğim Xiaomi'nin ikisi bir arada selfie çubuğunu tanıtacağım. Hem tripod olabiliyor, hem selfie çubuğu olarak kullanabiliyorsunuz, hem de Bluetooth bağlantısıyla uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Nerede o? Hoppa! İşte abi, çubuk elimde. Hadi bakalım açalım. Paket elimde arkadaşlar. Şimdi kesme biçme işlemlerine başlıyorum. Evet, işte çubuğumuz elimizde. Bakalım açalım bir içini. Ne çıkacak? Hoppa! Bunu da salladık. Kutusu şu şekilde arkadaşlar. Hemen arkada Çince yazılan, tabii bizim çok anlayamayacağımız ama şekillerden biraz bir şeyler anlayabileceğimiz yönergeler var. Hemen şuradan emniyet bandını çıt diye keselim. Hoppaley. Kutuda başka bir şey var mı? Yok. Kutuyu salla. Oo, dokusu falan çok tatlı ha. Ne bu? Altına koruma plastiği. Bu ne? Bu da başka bir plastiği. Burada ne var? Şöyle bir kullanım kılavuzu mu? Kılavuz da değil, tamamen Çince olan bir <laughs> ürün. Bunu da sallayalım. Kaldık baş başa dostum. Şimdi ürünü elime aldığımda kesinlikle dandik bir ürün hissiyatı yok arkadaşlar. Yani şöyle gayet sağlam bir ürün gibi duruyor ama bakalım şimdi. Şimdi bu tripod kısmı. Şu sanırım telefonu koyma kısmı. Şu da kumanda kısmı olsa gerek. Evet. Bakın bu kumanda kısmı, yani bu tripodun Bluetooth özelliği var demiştik. Yani ne oluyor? Sen bu tripodu uzaktan kuruyorsun abi. Daha sonrasında şu cukcuka var ya, basıyorsun. Buna bastın mı videoyu başlıyorsun. Basıyorsun fotoğrafı çekiyorsun. Basıyorsun video kaydını durduruyorsun. Uzaktan kumanda oldukça işe yarayacak gibi duruyor. Şuradaki gördüğünüz üzere de micro USB girişiyle de şarj olabiliyor. Bu güzel bir özellik. Onun dışında şöyle baktığım zaman şöyle 270 derecelik bir, hatta 280 derecelik bir hareket kabiliyeti var şu şekilde. Bu şekilde uzuyor sanırım. Telefonu yerleştirmek için de şurada yaylı bir mekanizması bulunuyor. Onun dışında ayakları şu şekilde açılıyor. Ayakların şu kısımlarına kauçuk kaplama yapmışlar ki hani şöyle bir yere koyduğunuz zaman kayma olmasın. Bu şimdi buraya oturmadı çünkü bunu öncesinde uzatmamız gerekiyor. Evet, bunu bu şekilde uzattığınız zaman arkadaşlar şu şekilde oturabiliyor. Buraların kauçuk olması dediğim gibi güzel bir ayrıntı olmuş. Onun dışında şöyle Işın kılıcı şeklinde <laughs> açtığınız zaman yaklaşık bir 50 santime, herhalde 50 santim civarında bir uzunluğu var arkadaşlar. Yani çok daha uzağa böyle uzayabilen selfie çubukları var mı? Var ama bu da gayet, yani şöyle elinizi kaldırdığınız zaman iş görecek şekilde iş yapar ya. Şu şekilde 3 boğumdan oluşuyor arkadaşlar. 1, 2 ve 3 şeklinde borular birbirinin içine giriyor ve o şekilde tekrardan küçültebiliyorsunuz. Çektiğiniz zaman da geliyor. Yani çekerken ve sokarken hissiyatlar çok güzel. Yani böyle basit, böyle kolay geçmiyor ama çok dandik ürünmüş gibi çekip çekip gelmiyor gibi bir durumu da yok. Gayet kararında ağır ve tok bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Zaten ayakları da açtığınız zaman bu şekilde. Hoppa. Canavar. Bak. <laughs> Bu ürün kafada bazı soru işaretleri bırakabiliyor. O da şöyle, işte gimbal yerine de geçiyor mu? Çünkü bazı gimbal'lar da var ya, hani böyle özellikle mobiller için üretilmiş. Şunu şöyle kapattığınız zaman tuşu falan da var. Böyle sanki bir gimbal havası da yaratıyor ama gimbal değil arkadaşlar. Yani bir eksen, bir sabitleme durumu bunda söz konusu değil. Ama nedir? Bir açı yakalayacaksanız belki size telefonla yakalamak için kolaylık sağlayabilir. O açıdan avantajlı olabilir ama gimbal'daki gibi işte açımı değiştireyim de telefonun ve kameranın baktığı açı aynı olsun gibi bir durum söz konusu olmuyor arkadaşlar. Tripodun 155 gramlık bir ağırlığı var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz esneme payı da, hani telefon koyarken zaten biraz sonra göreceksiniz, açılma payı var ya. Toplamda 6 inçlik telefonları destekliyor. 6 inçten daha büyük bir telefonunuz varsa maalesef ki onunla uyumlu değil arkadaşlar. İyi güzel hoş, peki bunun Bluetooth bağlantısını nasıl yapacağız Mustafa Efendi diyorsan da hemen şuradan kumandasını çıkartıyorsun. Şu görmüş olduğum, bak yakından da göstereyim size. Buna ne yapıyorsun abi? Şöyle basılı tutuyorsun bir önce. Basılı tuttun. Bak mavi mavi yanıp sönmeye başladı. İşte bu ne demek? Ben artık bağlantıya hazırım demek. Hemen telefonunu alıyorsun eline. Cihazını aratmaya başlıyorsun. Zaten çıkıyor bak. XMZPG diye. Burada bunu buluyor. Bunun kısaltması bu. XMZPG. Bu ne lan demeyin. XMZPG. Sonrasında ne oldu? Bak telefonda bağlandı gözüktü. Buradaki yanıp sönen mavi de sabit maviye dönüştü arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyoruz peki? Bunu elimize alıyoruz. Telefonumuzu da buna takıyoruz. İstediğimiz zaman şlak, istediğimiz zaman şluk diye çekim yapıp durdurabiliyoruz. Şimdi telefonun duruşu bu. Bunu istersen çat diye bu şekilde kullanabilirim. İstersen böyle çeviririm. Bu şekilde kullanabilirim. Bak şimdi telefonu böyle taktım ya abi. Şu kafasını sabit tutayım, sallayayım şöyle bir aşağı doğru. Yani sağlam bir havası var gerçekten. Tırışkadan değil. Güzel, çok sağlam tutuyor. Zaten şu tuttuğu malzeme de kauçuktan. Kauçuk olduğu için kaydırmaz özelliği de var. Bir de sıkıştırdığı zaman illo. Ne yapıyorum abi şimdi? Bak tripodumu açtım. Tamam mı? Evet, şimdi geldik mi abi kameraya? Bak şimdi basıyorum. Hop çekti. Hop çekti. Hop çekti. Çekiyor yahu.
Şimdi videoyu alıyorum. Bak başlattım. Durdurdum. Zaten telefonda da bir titreme, hani başlatma bitirme titremesi oluyor ya. Oradan hissediyorsunuz başladığını bitirdiğini. Hop. Hop. Gayet de güzel çalışıyor. Uzun bastığımız zaman ne olacak? Ben de bilmiyorum bunu. <laughs> Uzun basmayın arkadaşlar. Kapanıyor. <laughs>
Ne kadar komik.
O tekrardan kaldığı yerden bağlantıyı koparmamış. Süper. Çekmeye devam ediyor. Peki mesela şöyle bir de uzatalım. Bir selfie çubuğu gibi kullanmak istersek de şöyle kaldıralım abi. Bakın şu özellik de çok iyi arkadaşlar. Şu kafasını istediğin gibi büküp açı yapabiliyorsun ya, harika. Yani mesela örnek veriyorum, şöyleyken kolum bu kadar kırılıyor benim. Daha fazla eğim veremiyorum telefona ama tak diye böyle yaptığım zaman oh! <laughs> Güzel. Şu şekilde kullan, şu şekilde kullan, şu şekilde kullan. Şimdi tripodunu açayım tekrardan. Yani şu olay güzel abi. Bak istediğin açı çok güzel bir şekilde çekilebiliyor. Bak böyle çekersen böyle. İstersen böyle kaldır, böyle kaldır. O açıdan bayağı güzel ürün yapmışlar. Malzeme kalitesi de güzel. Yani dandik hissettirmiyor. Şu anda da ben 279 TL'ye aldım. Yani 279'dan başlıyor sanırım. İşte yukarıya doğru çıkıyor fiyatlar. Değer mi? Bence değer abi. Hani böyle çok abuk subuk bilinmedik bir sürü tripod var piyasada ve hani alıyorsun, iki gün kullanıyorsun, çöp eğiliyor, bükülüyor. Zaten böyle Bluetooth uzaktan kumandalı da çok fazla seçenek yok. Bir de Huawei'in var galiba bu şekilde. Onun dışında selfie çubukları yine var ama Bluetooth özelliği çok fazla bulunmuyor. Ama ben bu ürünü gerçekten <laughs> sevdim arkadaşlar. Video çekimlerinde, detay çekimlerinde de ara ara zaten bunu kullanacağım bundan sonra. Xiaomi'nin bir tane daha modeli var arkadaşlar ama aklınız karışmasın, o tripod özelliği taşımıyor. Sadece selfie çubuğu olarak kullanabiliyorsunuz. Ondan dolayı aklınızda bulunsun. Hani alırken bir karışıklık yapmayın. Bu ikisi bir arada diye geçiyor. Tripod ve selfie çubuğu olan iki özellik bir arada olan model. Evet sevgili arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istersen ne yapacağını biliyorsun zaten. Destek olmak için like ve abone ol tuşuna basmayı lütfen unutma. Aklına takılan bir şey varsa da yorumlara muhakkak ki belirt. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.